Günaydın. Günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın. Günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın. Her şeyin iyi olmasını dilediğimiz bir gün olsun. Hoş geliyorsunuz. Günaydın. Günaydın. Günaydın Müşerrefçim. Günaydın Ayşen. Günaydın. Günaydın Zeliş. <clears throat> Ve bugün on sekizinci gündeyiz. Günaydın kuşum, günaydın. Bugün on sekizinci gündeyiz. Şimdi güne başlamadan evvel ben e, minik bir duyuru yapmak istiyorum. Daha doğrusu dualarımız onlarla. Sumud filosu biliyorsunuz. E, yirmi dokuz mil kala, deniz mili kala, yani yaklaşık kırk kilometre yaklaşmışken Gazze'ye e, katliamı yapanlar tarafından alıkonuldu. Dün gece biz, sinirlerim bozuluyor da benim bu duruma. Böyle gözlerim dolu veriyor. Ee, biz Gazze için kelime-i tevhid okumalarımıza hala devam ediyoruz. Bırakmadık, hiç bırakmadık. Ee, formlarımız var, bilenler biliyor. Ben öyle dakika başı bık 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 her şeyi paylaşan bir tipte olmadığım için e, iyiliği de, duayı da hakkın rızası için yaptığım için duyurularımı yapıyorum, yapıyorum. Zaten profilimde de linkler oluyor. İnsanlar okumalarını yapıyor. Dün akşam zor bir geceydi onlar için dün gece. Ve bizim elimizde bir milyon iki yüz bin kelime-i tevhidimiz vardı. Sait Ercan olmak üzere hepsinin hesaplarına mesajlarımı gönderdim. Bugün de dün gece duamızı biz yaptık. O bir milyon iki yüz bin tevhidi onların yoluna tıpkı, tıpkı e, Vakti zamanında Yüce Allah'ım Hazreti Musa'nın elindeki asaya vur asanı yere, deniz yarılacak ve sen geçeceksin dediği noktaya getirsin inşallah diyerekten o bir milyon iki yüz bin tevhidi onlara gönderdik. Yollarına nur olsun. Yollarına aydınlık olsun. Özür dilerim. <clears throat> Rabbim onları kolaylıkla, şu an e, tutsaklar ama kolaylıkla ailelerine bağışlasın. Gazze'yi de bu zulümden tez vaktiyle kurtarsın Rabbim. E, dualarımıza hala devam ediyoruz. Bakın bugünün teması da çok yine denk geldi. Tevafuk. Ben her zaman destekleniyorum temasını inşa edeceğiz bugün alanlarımıza. Çünkü aynen yazdığım satırlar şu şekilde kitapta. Bazen görünmez eller taşır bizi. Bugün yalnız olmadığını bilerek adım atıyorsun. İlahi destek, evrenin eşzamanlılığı, iç rehberliğin hepsi seninle. Yeter ki fark et. Destek dışarıdan gelmez. İçeride seni bekler. Bu bugünün teması. Bugün kendinizi desteklediğinizi de fark edin. Siz kendinizi desteklemezseniz hiç kimse hiçbir zaman hiçbir şekilde sizi desteklemeyecek. Aksine e, üzerinde sıkça durduğum konuyu zaten biliyorsunuz. Onlar hep olacak. Siz ne yaparsanız yapın, en güzelinde dahi olsanız onlar hep olacak. Siz e, kendinizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Kendinize saygı duymayı, kendinize sevgi duymayı, kendinize öğütler vermeyi, kendinize ilham olmayı eksik etmeyin. Gerisi zaten inanın bana teferruat olarak hayatınızda kalacak. Ee, bugün kendimi yalnız hissetmemeye ve desteklenmeye niyet ediyorum diyeceğiz. Ee, bugün bizim e, niyetimiz bu yönde olacak ve kainat sisteminin arkasında var olan bu evrensel sistem, yani evren, şunu söyleyeceğiz olumlama olarak. Evren, hayat, insanlar ve kendim tarafından seviliyor ve destekleniyorum. Yüce Allah zaten bizi çok seviyor. Onu hiç unutmayacağız. Tabii ben bunları hep Allah diyorum ama inananlar için söylüyorum. Herkesin kendi tekamül yolculuğu. Kimseye de bu noktada e, ahkam kesecek değilim. Öyle bir haddim, hukukum, öyle bir şeyim de yok. E, kendime edindiğim bir düstur da yok. Ben bildiğimi paylaşırım. Almak isteyen almak istediği kadarını alır. Yolunda da devam eder. Ee, biraz sonra yayını paylaştıktan sonra bir paylaşım daha yapacağım. Saat dokuz gibi. Onun altına da yine e, tevhid zincirimizi devam ettireceğiz. Tevhid okumalarımız devam ediyor. Biz bırakmadık, siz de bize dahil olabilirsiniz. Allah eni sonu, eni sonu nurunu tamamlayacaktır. Ayeti delildir. İman ettik, bunu biliyoruz. Rabbim şu an nurunu zorda olanlara indirsin. Zorda olanlara indirsin. Onlar e, kolaylığına yürüyebilsin. Tamam mı? Öyle diyelim. Ben böyle burnum sızlıyor, biliyor musunuz? Burnumun ucu sızlıyor yani, acayip. on sekizinci gün. Aslında motivasyonumuz yine yerli yerinde ama insani duygularımız ön planda. Böyle bir şeyin karşısında susmak, sessiz kalmak bize yakışan bir şey değil zaten. Kızabilirsiniz, hiç bilmeyenleriniz. Biz niye bilmiyoruz bu tevhid zincirini diyebilirsiniz. Diyorum ya, e, ben iyiliği göze soka soka yapanlardan olmayı sevmiyorum. Biz sayfamı zaten inceleyen tevhid zincirinin de farkında olur. Oradan da yoluna devam eder. İyiyim iyiyim, merak etmeyin, iyiyim. İnsani duygular. Yarın bizim başımıza gelmeyeceğinin garantisini verebilecek var mı aranızda? Bir kişi çıksın, yarın bizim başımıza gelmeyeceğinin garantisini versin. Bugünkü bütün gayretim, savaşım bu yönde. Allah ülkemizi güçlü kılsın. Allah ülkemizin içerisindeki insanları güçlü kılsın. Neden uğraşıyorum biliyor musunuz bu kadar kendini, hani sabahları bu yayınları açıyorum, bu çalışmaları yaptırıyorum. Tamamıyla güçlü olmanızı istiyorum. Maddi manevi güçlü olmalısınız. Güçlü olmalısınız. Dimdik durabilmelisiniz her şeye, herkese karşı. Herkese karşı. Dimdik böyle. Dimdik. Yine duyuracağım. Hadi bakalım. Günümüz bereketli olsun. Günümüz idrak edebilenlerden olabilmeye niyetle ilerlesin. Bugün kendimi yalnız hissetmemeye ve desteklenmeye niyet ediyorum diyeceğiz. Bugün sıkça kendimize söyleyeceğimiz olumlamamız evren, hayat, insanlar ve kendim tarafından seviliyor ve destekleniyorum. Tamam mı? Bugün sıklıkla bunu söyleyeceğiz. Eylem adımımız çok güzel, çok keyifli. Fark edeceksiniz, yazarken fark edeceksiniz. Destek aldığın üç şeyi yazacaksın ya da birinden bugün bir yardım isteyeceksin.
Dileyin bakalım. Yardım isteyin bakalım. Ne çıkacak karşınıza? Duamızı yapacağız önce. Yarın on dokuzuncu günü ilerleteceğiz. Benim içimdeki ışık her şeyi aydınlatır diyeceğiz. Artık o inşaatımızın sonuna ilerliyoruz. Ee, dış çerçeveyi e, artık oluşturmaya başlıyoruz. Lütfen dikkat edin. Ee, bir mum bin karanlığı aydınlatabilir diyeceğiz ve bunun üzerinden de yolumuza devam edeceğiz. Şimdi gelin karanlıktan aydınlığa dönüşüm duamızı yapalım. Ee, güçlü olmak zorundayız. Dimdik ayakta durmak zorundayız. Motivasyonumuzun yüksek olması gerekiyor. Ağlamak, sızlanmak, dertlenmek zamanı değil. Ee, dimdik ayakta durma zamanı. Sinir sistemimizi, her şeyimizi en yukarıda tutabilme zamanı. Ee, biz kendi bilinçaltımızı, kendi benlik inşamızı en doğru şekilde ilerletenlerden olalım. Dediğim gibi biraz sonra paylaşımı da yapacağım. O paylaşımdan sonra sizler de o tevhid zincirine tekrar desteklerinizi e, sunabilirsiniz. Günün niyetini biraz sonra zaten dua ile birlikte tekrar ediyor olacağım Deryacığım. Hadi bakalım biz duamıza başlayalım. Rabbim dediğim gibi bugünümüzü dünümüzden daha hayırlı kılsın. Bugünümüzü dünümüzden daha bereketli, daha şanslı, daha nasipli kılsın. E, aydınlık önce içten gelecek, sonra dışa yansıyacak. Bunu unutmayacağız. Hadi bakalım. <clears throat> Ben aşağıya yorumlara kapatıyorum. Ve kameramı da kapatıyorum. Dikkatinizi dağıtmak istemiyorum. O yüzden kapatıyorum. Karanlıktan aydınlığa dönüşüm duamızı yapacağız. Duamızı yaparken en son ruh, beden, zihin üçlüsüne geçiş yapacağımız meditasyon esnasında ben amin dedikten sonra lütfen siz de Gazze için içinizden en azından bir İhlas, bir Fatiha, ne okuyabiliyorsanız kalbinizden okuyun. <clears throat> O esnada yine gönderin. Allah zorda olanların yar ve yardımcısı olsun.
Tam on sekiz gündür edindiğimiz korkulardan, yüklerden, acılardan arınmaya çalışıyoruz. Duygusal bir özgürleşme gerçekleştiriyoruz. Bunun için şimdi niyet ediyoruz. Ey kalbimin en derininden bilen, gören, işiten Rabbim! Beni bana döndüren, unuttuğumu hatırlatan, eksiklerimi tamam eden sensin. Şimdi burada, senin huzurunda niyet ediyorum. Geçmişin yüklerinden, korkularımdan, bağlanmalarımdan arınmak, yaralı yanlarımı görmek ama onlara tutunmadan sevgiyle vedalaşmak için buradayım. İçimde karanlıklar oldu, bastırdım, sustum, yoruldum. Ama biliyorum ki her karanlığın içinde bir ışık tohumu vardır. Ben o tohumu büyütmeye, içimdeki ışığı hatırlamaya niyet ediyorum. Rabbim, ben senden gelen saf özümle varım. Bu yirmi bir günlük yolculukta tuttuğum aynada ne gördüysem şefkatle kabul ediyor, merhametle kucaklıyorum. Acılarımı suçlayarak değil, anlayarak serbest bırakıyorum. Ey Rabbim, beni geçmişimin esiri değil, geleceğimin mimarı yap. Beni başkalarının onayıyla değil, senin huzurunla tamamlat. Beni içimdeki güce eriştiren anahtarı elime ver.
Sana yaslandığımda ne eksilirim, ne yıkılırım bilirim. Beni affet, beni arındır, beni bana hatırlat ve beni yeniden var et. Hayatımın merkezine sevgiyi, güveni, cesareti koyuyorum. Geçmişe değil, bugüne kök salıyorum. Ve içimde yeni bir ben yeşeriyor artık. Ben bu dönüşümü kabul ediyor, onaylıyor, onurlandırıyor ve sevgiyle mühürlüyorum. Rabbim sen varsan yol hep açık. Seninle başlayan seninle tamamlanır. Bu niyetim senin razılığınla yükselsin. Bu duam sadece bana değil, beni okuyan, duyan, hisseden herkese şifa olsun. Amin. Evet, şimdi yavaşça sakin, derin bir nefes al lütfen. Duamızın ardından ruh, beden, zihin dengemizde yerli yerine oturtalım. Bedenimiz rahatlasın, zihnimiz aydınlansın, ruhumuz özgürleşsin. Her kim ki bizi aşağı çekiyor, duygularımızı yerle bir ediyor, biz daha kalıcı, daha sağlam, daha dirayetli bir benlikle devam edelim. Rahatsın, sakinsin ve güvendesin. Ellerini, kollarını, bacaklarını, tüm bedenini hisset lütfen. Ve şimdi derin bir nefes al. Nefesi birkaç saniye tut ve bırak. Aldığın her nefeste içindeki gerginlik çözülüyor.
Verdiğin her nefesle seni aşağı çeken ağırlıkları bırakıyorsun. Bedenin rahatlıyor, zihnin sakinleşiyor, ruhun özgürleşmeye başlıyor. Derin bir nefes al. Şimdi lütfen zihninde karanlık bir oda hayal et. Bu odanın içinde geçmişen, geçmişinden taşıdığın korkular var. Kaybetme korkusu, acı çekme inancı ve sürekli neden hep benim başıma geliyor diye sorduğun tüm anlar. Bu düşünceler seni yıllardır rahatsız etti. Ama şimdi onları gözlemleyerek serbest bırakma zamanı. Onlara yakından bak. Belki bir gölge, belki bir duman gibi önünde beliriyorlar. Şimdi onların senin gerçek benliğin olmadığını fark ediyorsun. Onlar sadece birer hikayeydi. Ve bugün onları özgür bırakıyorsun. Şimdi lütfen tekrar derin bir nefes al. Aldığın bu nefesle birlikte bu karanlık odanın içinde bir ışık beliriyor. Bu ışık senin içindeki güç, sevgi ve huzur. Bu ışık büyüyor, bedenine yayılıyor, zihnini aydınlatıyor. Ruhunu etraflıca sarıyor. Hadi şimdi benimle birlikte şu cümleleri tekrar et. Ben geçmişimin esiri değilim. Benim hikayem değişebilir. Kayıplarım beni tanımlamaz, beni güçlendirir. Acı çekmek zorunda değilim. Sevgiyle iyileşiyorum. Benim hayatım kontrolüm altında ve ben onu güzelleştiriyorum. Bu sözlerin içindeki her hücreye yayılmasına izin ver. Onları sadece düşünme, hisset.
Hadi şimdi tekrar derin, sakin bir nefes al. Nefesi alırken elinde koskocaman bir balon tuttuğunu hayal et. Bu balonun içinde kaybetme korkuların, acı veren anıların, tüm yüklerin var. Geçmişten bugüne getirdiğin tüm negatiflerin. Şimdi fark et, bu balonu sıkıca tutuyorsun. Artık özgürleşme zamanı. Şimdi onu gökyüzüne bırakma zamanı. Yavaşça elini aç. Sakin, derin bir nefes al ve balonun elinden gökyüzüne doğru süzülerek kayboluşunu izle. Bu balon senden uzaklaştıkça ruhun hafifliyor, kalbin açılıyor, zihnin özgürleşiyor ve artık bıraktın. Yeni bir başlangıç için hazırsın. Sakin, derin bir nefes al lütfen. Şimdi kendini koskocaman bir aynanın karşısında hayal et. Aynaya bak. Aynaya baktıkça gördüğün kişi eski sen değil. Fark et, bu yenilenmiş, güçlü, huzurlu, özgür bir sen. Gözlerin içine bak ve ona şu sözleri söyle. Sen artık özgürsün. Sen sevgiyle korunuyorsun. Sen her zaman yeterlisin ve değerlisin. Sen hayatını güzelleştirme gücüne sahipsin. Ve artık hiçbir korku seni sınırlayamaz. Bunu hisset, bunu kabul et. Bu artık senin gerçeğin. Hadi şimdi tekrar derin bir nefes al. Nefesi sakince bırak. Bedenin, zihnin, ruhun tamamen yenilenmiş halde. Artık hafif, özgür ve güçlü hissediyorsun.
Yavaşça gözlerini aç. Bugün kendimi yalnız hissetmemeye ve desteklenmeye niyet ediyorum. Evren, hayat, insanlar ve kendim tarafından seviliyor ve destekleniyorum. Bugün kendimi yalnız hissetmemeye ve desteklenmeye niyet ediyorum. Evren, hayat, insanlar ve kendim tarafından seviliyor ve destekleniyorum. Bugün kendimi yalnız hissetmemeye ve desteklenmeye niyet ediyorum. Evren, hayat, insanlar ve kendim tarafından seviliyor ve destekleniyorum. Derin, sakin bir nefes al. Ve hayatına yeni bir sayfa açmış gibi taze bir enerjiyle devam et. Bugünden itibaren sen artık korkularının esiri değil, hayatının gerçek sahibi olacaksın. Unutma, sen düşündüğünden çok daha güçlüsün. Şifa olsun. Şifa olsun. Hadi bakalım, günümüz aydınlıkla geçsin, günümüz bereketle geçsin, günümüz sağlıcakla geçsin. Günümüz göremediklerimizi görebilen olmakla geçsin. Anlayabilen olalım, fark edebilen olalım. Dediğim gibi kendinize <clears throat> iyi ve güzel bakın. Ee, ben birazdan bu videoyu paylaşacağım. Ben de sizden destek istiyorum. Ve sizlerden ricam şu güzel arkadaşlarım, güzel cevherlerim. Tam on sekiz gündür on yedi günü dolu dolu tamamladınız. Hayatınızda neler değişiyor, sizde neler değişiyor? Hiç yoksa en az yüz mesajın gelmesi lazım. Mesajlarınızı bekliyorum. Lütfen bana yaşadığınız farklılıkları, hayatınızdaki değişiklikleri ama özelden, ama D M'den, ama yorumlara nereye istiyorsanız yazabilirsiniz. Ben de bunları isimlerinizi kapatarak paylaşacağım. Güçlenmek zorundayız. Tamam mı?
Güçlenmek zorundayız. Ben çok teşekkür ediyorum. Rabbim sizlerden de razı olsun. Ee, kitabınızı almayı unutmuyorsunuz. Almadığınızı görüyorum. Sıralamalardan görüyorum. Ee, listede yukarıya çıkıyorsak hop evet diyorum. Satışlar gerçekleşiyor. Alıyorlar ve okuyorlar diyorum. Ama e, aşağıda aşağıya doğru gidiyorsak ve aynı yerde kalıyorsak diyorum ki satış adetleri de görünüyor artık bazı internet sayfalarında. Ha diyorum, almıyorlar. Kitabınızı almayı unutmayın. Duygusal Özgürleşme tüm kitapçılarda. Bu çalışma biz on beş Ekim'de bir atölyeye başlayacağız. Duyurusuna hala çıkmadım. Bugün çıkacağım. İki haftamız var. İki haftada kayıtlarınızı lütfen yaptırmaya özen gösterin. Ee, birebir yapacağımız bir çalışma olacak. Ee, WhatsApp grubumuz oluyor. Oradan WhatsApp'tan yirmi bir gün boyunca özel her güne ait talimatlar, dualar, çalışmalar geliyor. Ve haftada bir gün canlı buluşuyoruz. Kapalı bir grup. Canlı buluşup e, çalışmalarımızı yapıyoruz. Çok da güzel, çok da keyifli, muazzam iyi geçiyor. Hepinize e, tavsiye ederim. Mutlaka gelin. O, o çalışmaya da gelin. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. İyi bakın. Dualarınızı Sumud Filosu üzerine bırakın. Tamam mı? Hadi bakalım. Allah'a ısmarladık.